Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FASHİON yarışma oyn- e, yarışması olacak. Acaba kim kazanacak arkadaşlar? Çok merak ediyorsunuz. Acaba kim kazanacak? Hmm, bilmiyorum kim kazanacağını ama arkadaşlar kim kazanacağını bilmiyorum. Şimdi videomuza geçelim. Herkes dinlesin. Bugün FASHİON yarışmamız var. Ve kim kazanacak acaba? Herhangi bir birisi kazandığını açıklayacağım. Herkes giyinsin. Herkes giyinsin. İlk FASHİON yarışması. Kazanan kişi Hello Kitty Çiçek. Çok teşekkür ederim. İnanmıyorum, nasıl kaybederim, nasıl? Tebrik ederim. Rica ederim Maymuş. Keşke sen kazansaydın. Ee, ben kazanmam lazım değil. Sadece bu FASHİON yarışmasıydı. Artık evinize gidebilirsiniz. Çünkü kapanmak üzere. Tamam. Hadi gidelim. İnanmıyorum.
İnanmıyorum. Nasıl kaybederim? Üstümü çıkarım bari. Uf, her şey senin yüzünden Hello Kitty. Ama ne yapayım, ben kazandım. Kazanma. Sen kazanma o zaman. Git sen başka yerde kazan. Heh. Bir de laf söyle. Otobüs amca bizi bekliyor. Ay, ben tabii ki de onun yanında duracağım. Gidelim. La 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 ma. La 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 la. La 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 la. Hadi otobüs, otobüs, otobüs amca şarkı aç. Tamam çocuklar, açıyorum. Açtım. Hadi dinleyin. Pardon. Çocuklar par olamaz. Ne oldu? Olamaz. İlk şarkı bozuldu. Ne? Şarkı mı bozuldu? Evet çocuklar, maalesef şarkımız bozuldu. Ve şarkıyı açamıyorum çünkü otobüsün maalesef çocuklar şarkı açamıyorum. Ama sebebi ne? Sebep şarkı açamam çocuklar. Çünkü şarkı şeysi bozuldu. Olamaz, şarkı bozuldu. Ne yapacağım? Yapacak bir şey yok çocuklar. Şarkısız dinleyeceksiniz. Gidiyoruz. Evimiz burada. Tamam. Beni unutmadınız mı? Ay pardon. Benim evim de burada. Herkes gitti. Arkadaşlar, FASHİON yarışmamız bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bay bay.